Selam arkadaşlar. Şimdi em, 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 bunu değiştirelim. Buna ile buna ile. Bu ne? Sakallık bu. Arkadaşlar sakallara inanmayın. Şimdi interneti kapatsam Hero Craft oynayalım arkadaşlar. Siz oynamıyorsunuz ama Hero Craft oynayalım. Birçoğunuz bu oyunu biliyordur. Şimdi benim Batman'im ve Flash, Flash, Hugi, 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 Hugi var arkadaşlar. Şimdi bir tane savaşçı, bir tane bir tane de e, bir tane de okçu. Şimdi de şimdi arkadaşlar şöyle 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 böyle böyle yapalım. Şimdi Kaptan Amerika'ya birleştirdim Doktor Ragnar. Sonic alsam daha iyiymiş. Şimdi yendik, trilyonlar yağsın. Çok fazla istiyor. Kaptan Amerika geldi. Şimdi ölecekler bunlar. Vay, bu sefer iyi para kazandık. Ama paralar bir on yüz bin trilyonda kalıyor. Nedense. Birleştir, birleştir, Deadpool'muş bu. Ben de Flash zannettim. Flash'a benziyor bu. Bu ne biçim bir şey? Batman. Batman da yağ yemedi. Şimdi Lime demiyorsun karakter. Ana StarCraft var. Birleştireceğiz abi, birleştireceğiz abi. Bunun ne işi var burada?
Anasının tipi çok komik. Flash'a bak. Minecraft Flash'ı yalnız bu. Hero'dan çıkmış Minecraft'a girmiş. Şimdi Ali abi, Ali abi şunu birleştireceğim. Birleştiremedim çünkü o öyle. Bir de Hulk niye ikinci sırada? Birleştir abi, birleştir abi. Doktor Eggman yine. Buna Doktor Eggman diyor. Çünkü benziyor. Yendik. Yendik arkadaşlar. Yeniyoruz, yeniyoruz. Elma aldım içtim. Bakın bir tıklıyorum sonra bakıyorum suyum için. Ve yenmişiz. Bakın çok kolay. Çok kolaylaştı. Bir de Batman'i görünce on bir seviyede oyunu yeniden silip silip yeniden yükleyin. Çünkü ben öyle yaptım oldu. Şimdi benim Batman'im var zaten. Alıyoruz abi şunlardan. Okçular çok güçlü. Okçulardan Black Panther çok güçlü. Arkadaşlar. Sus. Allah'ım. <laughs> Şimdi yine Spider Craft çıkartalım. Şimdi Kaptan Craft, Deadpool Craft, Iron Craft, her şey Craft, Craft Craft, Craft. Bir Batman'i craftlarsak bir tane Thor elde edeceğiz. Abi yardır abi. Be abataysa be. Ama şurada durdu. Ama ölmüyor. Birazcık yapmış olabilir. Burnum kapalı o yüzden. Su içsem çok rahatlarım çünkü hemen yok. Doktor Craft, Doktor Craft, her şey Doktor Craft. Doktor Eggman, Doktor Eggman, saldı Doktor Eggman. Sorular var karşıda. Sorular çok, çok ama çok güçsüz. Artık Hugo ve Spider çok kolay, çok ama çok. Basmadım ya. Ama bu ne?
Ana bu ne? Ben az önce görmedim. Nasıl oldu bu? Yine oynayalım. Ana artıyor valla. Artmıyormuş. Kandırık. Şimdi birleştirme biraz kaldı bir, birleştirmemize Batman'i. Sonra da Black Panther'ı birleştir. Yeniyoruz hemen. Oyun çok kolay. Batman'i aldım, sonra sonra da Iron'a o, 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 o boss. Bizde de boss var. Şimdi boss'u birleştirdik. Boss hemen öldü. Öldüler. Victory. Victory de victory. Oldu. Şimdi de Wasabi. Birazdan Roblox'ta olacağız. yüz ellideyiz. Zorlasak. Zorlasak zorlasak. Şimdi ben gidiyorum. Haydi bay bay. Şaka yapıyorum. Sadece gireceğim. Hoppa, sabit be. İnternet gelmiş çok be. Şimdi anime oynasak mı? Game'de değil bu da. Bence bir selamı diyelim. Nedense kankam. Galibiyetle. Oh. Selam. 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 Devam ki abi. Devam ki. Baby baby. Oh. Hoppa da bisa bitta ba bisa bitta bi. Batta ba bisa. Patlamaya devam. Amanım da bir adıram. Home, home, home. Move de move. Game de bu da game de. Hoppa da da da. Hoppa da da bisa. Bitta ba bisa. Bitta ba ba bitta ba bisa. Bitta ba bisa. Amanım da pro. TikToker'ıyız be. yirmi beş aylık mı? Ben bu oyunu bilmiyorum ama. Şimdi kaçan.
Diyelim. Selam. Selam dedik. Şimdi şunu kapatalım. Burada şeyler varmış. Neyse yapacak şeyler ne para çekiyor? Kanka. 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 Edelim. Kanka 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 biraz edelim. Dur. Dur. Ne? Bir, B, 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 B. Ne B, B, B. Ya ben onunla oynayacağım. Bu ne? Bu ne? Bu ne biçim bu? Sen on bir dakika gitmiş bile. yirmi iki dakika video çekeceğiz derken ne oluyor? Bedwars'ta bu da. Bedwars'ı çıkmıyor. Hero Simulator. Bu ne? Ana Zeyno. Bu ruh. Sen ne yapıyorsun? Ne oynasak ne oynasak. Haydi bu sefer de ne oynayalım? Ee, bence bunu oynayalım. Bu da güzeldir. Yani ben zaten oynuyorum bunu. Reat Description. Ben İngilizce bilmiyorum, siz söyleyin. Vallahi bilmiyorum mu? Thanks diyor bu da. Delik çok kolay. Şimdi kolayı göreceğiz. Al kolay. Çok kolay. Bir vuruşta ölürüz gideriz. Bakın biraz zor. Ama şov başladı. Burası çok kolay. Apadım başla. A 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 a. Hoppadan başla. A a a a a a a a a a. Hoppadan başla. A o o U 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 U. E sonunda küçük deliğe gireceğiz. Nasıl gireceğiz? Aa, az kalmıştı. Hadi ya, girmeyeceğiz mi? E burayı ben girmiştim eskiden. Ben buraya nasıl giremem? Buraya cidden mi giremiyorum? Ya. Olamaz. He, sonunda. Arkamdan mı geldi o? Yok. Hasar döngüsü. En sevmediğim. O, ne yapıyorum ben? Hoppa basta. E, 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 e. Hoppa gasta. E, e, e. Herkes atlasın abi. Atlayın, atlayın. Arkadaşlar. Atlıyor herkes. Gelme diyor. Yani ne anlamı? Sağ. Selam. Bir vuruş ve öldüm. Bir. İki çok kolay. Bakın şuradasınız ya. Şuradan atlıyorsunuz. Arkadaşlar size göstereyim. Böyle yapıyorsunuz. Allah düştüm. Ama çıkabilirsiniz. Bakın şuradan. Bakın şuradan atlamamız gerek. Ama çok zor. Ben yaptım bile. O bir. Ya gitti. Neyse yaptılar. Ya. Hadi of ya. Ne yapacağız biz? Ne yapacağız? Neyse çıkalım. Arkadaşlar bu kadarlık yeter. Hoşça kalın. Kapatayım mı?